Aklından bile geçirme. Burası arkadaşımın evi. Eğer bir şey çalarsan var ya o zaman...
Öyle mi? Öyleyse söyle bakalım. Arkadaşım maskeli hırsızın burada olduğunu biliyor mu? Hı?
Sert konuşmalar sizin gibilere hiç yakışmaz. Kavgaları bırakalım, her taraf çiçek dolsun.
Cino, bu sensin.
Sen de baş belası. Demek beni hatırladın. Buna çok sevindim.
<laughs> Gerçekten çok tatlısın. Ama bazı insanları unutmak çok daha iyidir.
Yani benim aslında ondan daha iyi olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet tabii ki. Buna ne şüphe. Yüzüne bakınca ne kadar dürüst ve neşeli olduğun belli oluyor.
Teşekkür ederim.
Ama ona bakınca hırsız olabileceği hissine kapılıyorum.
Hı? <laughs> Evet.
Cin, hemen gitmemiz gerek.
Ama
Dur dur. Senin iznin olmadan kimse seni götüremez.
aslında ne diyeceğimi bilemiyorum. Bunu her gün yapıyor. Neden onu biraz daha azarlamıyorsun?
Evet.
Cin! Hemen eve gidiyoruz, yürü hadi.
Hey, o senin uşağın değil, tamam mı? Buna hakkın yok.
Sadece onun için endişeleniyorum. Sana ne?
Büyük aşklar kavgayla başlar derlerdi, meğerse doğruymuş. Çok yakıştılar ama birleşirlerse birbirlerini öldürürler. Öldürürler.
Sen bir kertenkelesin.
Bana nasıl kertenkele dersin?
Hey, durun.
Seni her gördüğümde bunu söyleyeceğim. Anladın mı beni?
Yeter yeter tamam. Durun biraz sakin olun. Bir başkasının evinde kavga etmeye utanmıyor musunuz hiç? Buraya eğlenmeye geldik. Birbirinizle tatlı tatlı konuşun. Hiç hoş değil. Bayım. Bayım. Buyurun tatlı yiyin.
Ben istemiyorum.
Ha? Benim hatırım için alın. Hadi yiyin. İşte şimdi oldu. Dansı Gülbanar etmeliydi. Tatlı yedikten sonra neden dans etmeye başladılar anlamadım. Bütün kızların sandaletlerini öpsün ve gece boyunca deli gibi dans etsin, dans etsin. Ha, aman Allah'ım olamaz. Artık bu kadar da fazla.
Tatlıyı yiyince sihir onlara geçmiş. Tatlı Gülbadan yerine onlar da etkili oldu. Onlara tatlıları ben verdim. Şimdi ne yapacağım? Baş belası ve Alaaddin isimlerini duymuşsunuzdur. Hiç durmadan dans edip duracaklar. Tatlıları yiyince dans etmeleri gerekirdi, kavga etmeleri değil. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Yoksa sonunda birbirlerini öldürecekler. Müzik durursa dans etmeyi bırakırlar. El çabukluğu marifet bendedir keramet, sihir gelsin müzik sussun artık. Tam tersine müzik hızlandı. Vallahi vallahi Habibi bu işler beni delirtecek.
İstesen de asla maskeli hırsız gibi olamazsın. Bütün bunların arkasında sen varsın. Deminden beri gözlerim bulanık ve ayaklarımı durduramıyorum.
Vallahi vallahi Habibi başıma iş açtım. Ama en azından kavga etmeyi bıraktılar. Bu gidişle dans etmekten bayılacaklar. Evet, müziğin sesini kısmaya çalışabilirim. El çabukluğu marifet, bendedir keramet, sihrim tutsun, müziğin sesi kısılsın ve bütün müzisyenler evine gitsin. Bu da ne? Seslerini kısmak istemiştim ama ortam birden değişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.